İskenderun'da vatandaştan şehitlere saygı yürüyüşü.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Pençe-Kilit Harekat Bölgesinde hain saldırıda 12 Mehmetçiğin şehit edilmesi olayı ile ilgili Hatay'ın İskenderun ilçesinde siyaset üstü bir grup vatandaş topluluğu bir araya gelerek şehitlere saygı yürüyüşü gerçekleştirdi. İskenderun'da ellerinde Türk bayrakları bulunan topluluk Kanatlı Caddesi Havuzu Çarşı içerisinde bir araya geldi. Hiçbir siyasi partiyle bağlantıları bulunmadıklarını belirten topluluk dev bayrak ve şehitlerin fotoğrafları ellerinde "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları atarak yürüyüşe geçti. Yürüyüş grubuna Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Hatay Milletvekili Suzan Şahin ve bazı siyasi parti temsilcileri de katıldı.
Ölmez, vatan bölünmez.
Emniyet ekiplerinin güvenlik kordonunda yürüyen topluluk Şehit Pamir Caddesi'nden Kore Şehitliği önüne Türk milleti ve milliyetçileri adına açıklama yaptı.
Biliyorsunuz 22 ve 23 Aralık günlerinde
Topluluğun sözcülüğünü yapan Adem Kaya 22 Aralık ve 23 Aralık tarihlerinde vatan uğruna canlarını feda eden 12 kahraman Mehmetçiği yiğit evlatları kaybetmenin derin acısını yaşadıklarını belirterek konuşmasına şöyle devam etti.
Vatan uğruna canlarını feda eden 12 kahraman Mehmetçiğimizi, yiğidimizi, evladımızı kaybetmenin derin acısını yaşadık. Aziz şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve bütün Türk milletine başsağlığı diliyor. Yaralı Mehmetçiklerimize acil şifalar temenni ediyoruz. Gücünü asil Türk milletinden alan şanlı, aziz, muzaffer ordumuzun terörle mücadeleye kararlılıkla devam edeceği bir gerçektir. Terörün kökünü kazıyana kadar milletçe birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Biz Türk milleti olarak ordumuzun, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin her zaman yanındayız. Ülkemizi içeriden dışarıdan tehdit eden her türlü emperyalist güçlere ve bunların hain uzantılarına karşı mücadele etmek Türk milletinin ortak sorumluluğudur. Şehit Mehmet Serinkan burada. Şehit İsmail Yazıcı burada. Şehit Yasin Karaca burada. Şehit Çağatay Erenoğlu burada. Şehit Emre Taşkın burada.